Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Windows Vista'nın geliştirme aşaması olan Windows Longhorn'dan bahsedeceğim ve deneyimlerimi size anlatacağım. Windows Longhorn 2002'de geliştirilmeye başlanmış, 2004'te bitmesi planlanan ancak işleri planladıkları gibi gitmediği için 2004'te tamamen resetlenen ve ancak 2006'da bitirilen bir geliştirme aşamasıdır. Windows'ların birçoğunun kod adları vardır. Mesela Memsis, Neptune, Whistler ve Whiston geliştirme aşaması olan Longhorn. Longhorn'un belli başlı sürümlerini indirdim ve bu sürümlerle ilgili Deneyimlerimi size aktaracağım şimdi. Yalnız şunu da belirtmem lazım. Longhorn sürümlerinde zaman bombası diye bir olay var. Time bomb diye bir olay. Belli bir tarih aralığında kullanabiliyorsun. Ondan sonra kullanamıyorsun. O yüzden o işletim sistemi sürümlerini yüklemeden önce MS-DOS yükledim ve kullanacağım sürümün desteklediği tarihler nelerse ondan girdim. Siz de beta wiki üzerinden hangi tarihi ayarlayacağınızı görebilirsiniz. Everything Keepen diye bir kanal var. Bir sürü Longhorn sürümü kuruyor falan. Onun da belli başlı videoları var. VirtualBox'a şu Longhorn sürümünü kurma, bu Longhorn sürümünü kurma diye. O her sürümü kurmamış ama ondan yardım alabilirsiniz. Konuyu fazla uzatmayalım ve girişimizi koyalım. İlk olarak Windows Longhorn'un ilk sürümünden başlamak istiyorum. 3680 sürümü. Bu Longhorn'un ilk sürümü olduğu için büyük ölçüde Windows XP'ye benziyor. Bu işletim sistemini kurarken Windows XP kur diyordu yanlış hatırlamıyorsam. Hatta yükleme ekranı bile Windows XP'di. Kurulumun son aşamalarına kadar Windows XP kuruyormuş gibi hissediyorsunuz. Kurulumun en son aşamasına geldiğinizde OBE'ye geldiğinizde yani out of box experience'a çalan müzik farklı. Normalde çalan kurulum müziği yok. Şöyle normal bir biraz müziği var öyle. Ondan sonra kurulumu bitirdiğinizde oturum arayüzü biraz daha farklı. Yani biraz daha parlak. Daha farklı bir şey sanki. İşler bu bundan sonra biraz farklılaşmaya başlıyor. Arayüz Windows XP'ye büyük ölçüde benziyor. Ama teması farklı. Windows XP'de mevcut olan uygulamalar da bu sürümde Longhorn'da aynen mevcut. Kişiselleştirme arayüzü biraz daha farklı. Bu kişiselleştirme arayüzü Windows 7'de kullanılabilmişti. Klasik kişiselleştirmeye de geçebiliyorsunuz bu menüden. Zaten bu kişiselleştirme menüsü doğru düzgün çalışmıyor. Burada da gördüğünüz gibi çöküyor. Hiçbir şey yapamıyorsun. Yani doğru düzgün çalışmıyor. Bu sürüm için daha fazla konuşulacak bir şey yok. O yüzden deneyimlediğim bir sonraki sürüme geçmek istiyorum. Şimdi gelelim Windows Longhorn 4029 sürümüne. 4029'da arayüz biraz daha kendi özüne gelmiş falan yani. <laughs> Windows XP'den kalan kalıntılar yine var. Olacak tabi. Çünkü hala erken sürümler ve reset öncesi sürümler. Kurulum oldukça sıkıntısız geçti. Yalnız kurulumdan sonra bir dakika boyunca bekledim. Kurulumda şöyle bir ekran vardı. Please wait while setup detects your computer hardware. Kurulum bilgisayarınızın hardware'ini yani hard disk mi neydi? Algılarken bekleyin diyordu. 10 dakika sürebilir diyordu. Ama bende 1 dakika falan sürdü. Sonra reset attı. Ardından da böyle bir açılış ekranıyla karşılaştık. Onun ardından da lütfen bekleyin diye bir şey geldi. Yalnız görüntü biraz kirli duruyordu. Sanırım renk ayarı 16 bitte kalmıştı. Yine büyük oranda Windows XP'ye benziyordu. Ama biraz da yeni bir işletim sistemi havası vermeye başlamıştı azıcık. İnternete girebildim ama internette dolaşamadım. Google'a girebiliyordum, Google'da arama yapabiliyordum. Ancak ne YouTube'a girebiliyordum ne de başka bir siteye. Görsellere bile giremiyordum. Ha bir de ekleyeyim. Masa üstünde sağ tarafta şöyle bir bar vardı. Windows Vista'daki widget olayıyla karıştırabilirsiniz. Ama o ikisi aynı şey değil. Windows Vista'da Sadece widget vardı. Windows Longhorn'da ise bayağı fonksiyonlu bir yan bar vardı. Burada arama da yapabilirdiniz, işlerinizi de görebilirdiniz falan. Hatta şu an Windows 10 ve 11'de de aynen böyle bir bar var. Yani bu sürümde de yeni bir şeyler var. Bir sonraki sürüme geçelim. Şimdi gel gelelim 4074 sürümüne. Bunun da kurulumu oldukça kolaydı. Hatta bu versiyonda zaman bombası çalışmadığı için tarih ayarlamaya da gerek duymadım. Çalıştı sorunsuz bir şekilde. Sorunsuz bir şekilde de kuruldu. Kurulumun sonunda bir 5-6 dakika bekletti bizi. Ve kuruldu. Kurulması iyi bir şey de çok yavaş çalışıyor. İki programı aynı anda açmaya kalksan bilgisayar donuyor. İnternette hiçbir yere gezemiyorsun zaten. Bu sürüm deneyimlediğim en berbat sürümlerden biri hatta. Yani performans konusunda deneyimlediğim en berbat sürümlerden biri. Bazen bug'a da giriyor. Görev çubuğu yok oluyor falan. Neyse ki ben görev yöneticisinden Explorer exe yazarak açmayı biliyorum da. Normal bir kullanıcı için bayağı zor bir sürüm. Şimdi ise reset sonrası sürümlere geçtik. İlk olarak 5048'den bahsetmek istiyorum. 5048 daha önce denediğim 4074'e göre biraz daha toparlamış bir sürüm. Şimdi bunu direkt olarak kuramıyorsunuz bu Longhorn sürümünü. İlk önce Windows XP'ye Windows XP CD'sini koymanız gerek. ISO'sunu yani. Ondan sonra kur dosyaları kopyalandıktan sonra <laughs> Windows XP kurulumu reset atacaktır. Bu reset atarken size o arada Longhorn ISO'sunu koyun. CD'den ön yükleme için bir tuşa basın dediğinde basın. Sadece orada basın. Ondan sonra ürün anahtarını girin. Sizi biraz bekletecek. 2 dakika falan bekletecek. Ondan sonra klasik Windows XP açılış müziği ile kurulum tamamlanacak. Bunda da çok açıklanacak şeyler yok. Teması biraz daha güzelmiş. Ama yine de kullandığı birçok şey Windows XP ile aynı. Tamamen resetlemişler çünkü projeyi. Tamamen Windows XP temasına da geçebiliyorsunuz. Normal Blizz arka planını da içeriyor. Ama ikonlar aynı kalıyor. Bunda oturum ekranı niyetine bir şey yok. Windows 95'te ne varsa Longhorn'da da aynısı var. Oturum arayüzü yok. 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 Bu işte sadece bir pencere. Windows XP'de de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Böyle ayarlayabiliyorsunuz. Ama ona şimdi değinmeyeceğim. Başka zaman belki değinirim. Şimdi gelelim incelediğim son sürüme. 5112. Bunun kurulumu bayağı bir sıkıntı oldu. Yine aynı şekilde önce Windows XP'yi kurmamız lazım. Kur dosyalarını yükledikten sonra bir reset attınca Longhorn CD'sini koymamız lazım. CD'den ön yükleme için bir tuşa basın diyecek sonra. Onda da bir tuşa basacağız ama yine de ondan sonra bir tuşa basmayacağız. Yüklenmesini bekleyeceğiz, kuracağız, ayarlayacağız falan derken yine seri anahtarı girmek zorunlu. Sonra da yine diski ayarlayacağız ismimizi ayarlayacağız falan derken şu yükleme kısmından sonra şöyle donmuş bir ekran var ya ondan sonra reset atmalısınız. Yükleme tamamlanıyor diye bir ekran çıkacak bilgisayarınızı resetlemeyin bu zaman içerisinde diyecek ama bayağı uzun sürecek bayağı bayağı uzun sürecek. Bir dakika... Yok yok yok. 5 dakika. Hayır. 10 dakika. Yaklaşamadın bile. 20 dakika. Çek çek çek. Yarım saat. Biraz daha çek. Tam 46 dakika sürdü. Benim için 46 dakika süren bu işlem sonucunda siyah bir ekrana bırakıyor kendini. Resetlemeniz gerekiyor. Applying Computer Settings diye bir ekran karşınıza çıkacak. Bu artık sona geldiğinizin bir göstergesidir. Çok şükür. Ondan sonra başlayacak her şey. Her şey yüklenecek. Ve oldu. Artık hazırsınız. Bir saatlik bir işkencenin ardından artık hazırsınız. Baya güzel arka planlar var. Ama ikonlar çok kalitesiz duruyor. Onu da nedenini çözdüm hemen. Çünkü renkler 16 bitmiş. 32 biti ayarladığımda ikonlar düzeldi. İnternete yine girilmiyor. Asla girilmiyor. Daha sonra bir Samsung temasını kurayım dedim. Longhorn'un denilen sesler Samsung temasındaydı çünkü. Daha önceki videomda görebilirsiniz. Ama hata verdi ve bir daha ne şeye girebildim, Kullanı kullanıcı şeylerine ne de masa üstüne girebildim. Bilgisayarları sat atmaya çalıştım ama yine de bu hatayı verdi. Bundan sonra yapabileceğiniz tek şey bu makineye format atmak ya da tamamen silmek. Başka da bir şey yapamazsınız. Geçmiş olsun. Şimdi video için son konuşmalarımı yapıp bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Benim için bayağı zorlayıcı bir videoydu. Ama aynı zamanda da eğlenceli bir videoydu. Windows Longhorn kurabilmek benim 2017'den beri hayalimdi. Nasıl bir vizyonum varsa artık. Ben bu işlerle 2017'de çok uğraşırdım. VMware'dan Windows 7'ye MEMS kurduğum video olsun. Windows XP kurduğum olsun. Öyle virtual machine şeyleriyle uğraşmayı çok severdim. Ama ben bir süre bu sanal makine işlerini ara vereceğim. Bir ay falan. Onun için bana başka video fikirleri önerirseniz yorumlarda sevinirim falan hani. Neyse efendim kendinize iyi bakın. Görüşürüz.